Şimdi şok etkisi yaratan bu krizin Rus basındaki yansımalarına bakalım. Kommersant gazetesi ilk durağımız, Rusya'nın prestijli gazetelerinden biri. Manşete çekmiş bunu ve diyor ki tarihi teklif, tarih bir teklife tanık oldu ve Putin Biden'ı düelloya davet etti diyor. Detaylara inelim. Gazete Putin'in Biden'a ısrarla, defaatle sağlık dilemesine dikkat çekmiş. Gazete diyor ki bunda iki tane anlam gizli. Birincisi Putin'e katil diyen Biden bu sözleri için artık sağlığına daha da dikkat etmek zorunda. Bir gizli tehdit mi var acaba anlamını çıkarabiliriz. Diğer gizli anlamda şu şekilde, sağlıklı bir kız sağlığı yerinde olan birinin bir başka devlet başkanına katil dememesi gerekirdi normal koşullarda. Ama Biden bunu yapmadığı için bir tedaviden geçmeli. Putin bunu ima etmiş olabilir deniyor gazete. Bu iki manidar yoruma dikkat çekmiş. Şimdi Nezavismaya gazeteye bakacağız. Daha sağ görüşlü bir gazete diyebiliriz bu gazete için. Şuna dikkat çekiyor. Rusya'da yaklaşan yasama seçimlerine, Duma seçimlerine Eylül ayında yapılacak. Manşetteki ifade. Putin yaklaşan seçimler öncesinde Biden'dan beklenmedik bir hediye aldı. İşte bu katil yakıştırması Putin'e hediye olarak döndü gazeteye göre. Çünkü artık Putin seçimde çok net, çok açık bir düşmanla mücadele edecek. Seçim söylemini bu düşman üzerinden yönlendirecek ve yine etrafında seçmenlerini konsolide etmeyi başaracak diyor Rus gazetesi. Şimdi Washington'a gidelim bakalım orada neler konuşuluyor, son gelişmeler ne? Ali Çınar konuğumuz, dış politika analisti. Merhabalar.
Merhabalar, yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şunu merak ediyorum. Öncelikle Biden neden bu kadar ağır konuştu? Bu bir gazetecilik tırnak içinde başarısı diyebilir miyiz? Hesaplı bir açıklama mıydı sizce?
Aslında çok planlı, hesaplı bir açıklama olduğunu zannetmiyorum. Çünkü gazetecinin sorusu üzerine Biden, Putin bir katildir açıklamasında bulundu. Yani planda aslında değildi. Ama tabii bunun arkasında da istihbarat birimlerinin 15 sayfalık raporunda Putin emriyle Amerikan başkanlık seçimlerine müdahale olduğu ile ilgili resmi açıklamanın yapılması ardından olması da dikkat çekici. O nedenle Biden'ın biraz dolduruşa geldiğini de bu açıklamada görüyoruz ama genel olarak zaten Biden yönetimi Rusya ve Çin'e ağırlıklı bir farklı tavır takınacağı da 20 Ocak'tan beri netti. Ama tabii Biden'ın bu kadar sert söylemi başkentte hala konuşuluyor.
Kırmızı çizgiyi aştı yorumları öne çıkıyor dünya basınında da aslında. Peki bu restleşme sizce nereye varacak? Bir Putin-Biden düellosu izler miyiz? Ne diyor Biden cephesi?
Açıkçası Biden göreve geldikten sonra 26 Ocak'ta Joe Biden'la Putin'in ilk telefon görüşmesi gerçekleştirilmişti.
Evet. Daha ilk haftada, doğru.
Hatta yine stratejik silahların azaltılması anlaşmasına yönelik de Rusya ile bir anlaşmanın uzatılmasına karar verildi 5 yıl daha. Böylece bir sıcak bir iletişim başlamıştı. Dediğim gibi başkanlık seçimlerine müdahalenin artık resmi raporlarda da çıkmasından dolayı Biden sertleştiğini görüyoruz. Hatta dış politikada ilk defa bu kadar sert tabirleri bir dünya liderine söylediği görülüyor. Şu anda beklenti Biden'ın yakın zamanda ekonomik yaptırımları Rusya'ya uygulayabileceği yönünde. Zaten Biden da açıklamasında Putin bedelini ödeyecek dedi. Tabii bu bedelin yaptırım olması bekleniyor. Onun dışında Amerika'nın Rusya'ya pek yapacağı şu anda pek bir şey zaten beklenmiyor ama yaptırımlar masada diyebilirim.
Son olarak kısaca şunu sormak istiyorum. Trump daha çok diplomasi geleneğine uymayan bir lider olarak eleştiriliyordu Amerika'da. Ama dedi belki de en fazla şey Kim Jong-un'a roket adam demek olmuştu. Şimdi Biden bunun çok çok üzerine çıktı Putin'e katil diyerek. Bu çıkış Biden dönemi hakkında bize nasıl ipuçları, şifreler veriyor?
Aslında Biden yönetimi diplomasi ve diyalogtan yana olduğunu belirtiyordu.
Evet.
Dünyadaki dış politika ile ilgili dinamiklere baktığımızda o nedenle Biden'ın böyle bir sert söylemi sürpriz ama ben açıkçası bu sertliği, demeçleri devam edeceğini çok tahmin etmiyorum.
Evet.
Zira diyalogtan, diplomasiden yana bahseden bir liderin bu tarzda başka liderlere atıfta bulunması bu şekilde yanlış ama Amerika Birleşik Devletleri Biden yönetiminde Amerika geri döndü sloganıyla diyalog ve diplomasiye önem verecek. Yakın zamanda Rus liderle de Putin'le de görüşmeye nasıl 26 Ocak'ta yaptıysa da devam edeceği söylenebilir.
Evet. Çok teşekkürler Ali Çınar, bize Washington'dan son gelişmeleri ve yorumları aktardınız. Devam edelim. Joe Biden'la devam edeceğiz.